Taraftarlarımız, yani üye olan taraftarlarımız yönetime e, katılma hakkına, seçme seçilme hakkına sahip olacaklar.
Fenerbahçe'nin hukuk işlerinden sorumlu yöneticisi Şekip Mosturoğlu, T V M'e çok özel açıklamalar yaptı.
Dolayısıyla yani bu eleştirilerin e, çok yerinde olmadığı uygulamayla ortaya çıkacaktır.
Mosturoğlu bir milyon üye projesiyle ilgili detayları anlattı.
Ya iki temel amacı var. Bir tanesi e, kulübün e, tüm Anadolu'ya yayılarak e, geniş bir kitle tarafından e, demokratik, çoğulcu e, yönetim esaslarıyla e, yönetimini sağlamak. Yani taraftarın aynı zamanda yönetime de e, paydaş olmasını sağlayabilmek. Kulübümüzü mali açıdan güçlü dünya kulüpleri arasında sokabilmek. İki temel amacı var. Aslında gelen eleştiri sayılarla ilgili. Temsilcilerin, işte iki yüz temsilcinin bir delege seçmesiyle ilgili. Olmazsa olmaz sayılar değil. Bu sayıların tamamı şu an motivasyonu sağlamak, şubeleri güçlü kılmak e, ve o şubelerin motivasyonunun artmasını sağlamak için e, öngörülmüş. Bu bir imkandır, e, önemli bir projedir. E, şubeler vasıtasıyla e, taraftarlarımız, yani üye olan taraftarlarımız yönetime e, katılma hakkına, seçme seçilme hakkına sahip olacaklar. Dolayısıyla yani bu eleştirilerin e, çok yerinde olmadığı uygulamayla ortaya çıkacaktır. Temsilci üyelik iki bin lira, otuz altı ay taksitle e, Denizbank kredisiyle e, çok düşük faizli bir e, bireysel ihtiyaç kredisiyle sağlanıyor. Aylığı yaklaşık altmış yedi, altmış yedi yetmiş lira civarında. Kasım ayının başında bir kart geliştireceğiz. Sadece bu e, üyelerimize ait olacak bu kartlar. Ve bu programdan onların kazanabileceği imkanlar bu altmış yedi liranın çok daha üstünde olacak. Neticede bu bir aidiyet projesidir. E, bu projenin sonunda güçlü olan Fenerbahçe olacaktır. Buna katkıda olanları da tarih e, şükranla anacaktır.